Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz malum. Daha önceki dersimizde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, bazı özelliklerinden bahsetmiştik. Bugünkü konumuzda artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 24 Nisan'da aldığı ilk kararlardan bahsedeceğiz. Şimdi onlara bir girelim. Hatırlıyorsanız geçen derste burada kalmıştık. 24 Nisan'da Meclis'in aldığı kararlar. 24 Nisan kararları. Hemen buraya bir girelim. Evet, 24 Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Mustafa Kemal Paşa hatırlıyorsanız gece 3'lere kadar oturduydu, çalıştıydı. En sonunda bu kararları hazırladıydı. Meclise de dedi ki <clears throat> kardeş bu kararları onaylıyor musunuz dediydi. Onlar dedi evet tamam paşam onaylıyoruz demişlerdi. Bunun sonucunda da 24 Nisan kararları mecliste kabul edilmişti. Şimdi mecliste anayasa çıkasıya kadar bu kararlar geçerli olacak. Bakalım 24 Nisan kararları ne? 1. Gölgelerin gücü adına güç bende artık diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde güç yoktur diyor. Aha yazıyorum buraya. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde güç yoktur. Güç yoktur. Ne demek Türkiye Büyük Millet Meclisi? Türkiye Büyük Millet Meclisi oluşturan insanlar kimler? Milletvekilleri. Milletvekilleri kim seçiyor? Halk seçiyor. Şuraya halkı koyun. Koyun halkı. TMM'nin üstünde güç yoktur yerine halkın üstünde güç yoktur. Yönetim biçimi ne olur? Cumhuriyet olur değil mi? İleride cumhuriyet rejimine geçireceğinin bir göstergesi. Dikkat edelim buna da. 2. Meclisin aldığı özellikle baktığımız zaman biz ya da kabul ettiği önergede. İkinci karar. Bir hükümet kurmak zorunludur. Bir hükümet kurmak zorunludur. Aha. Ne oldu? Artık bir hükümet var. Bu hükümetin adı ne arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Bu hükümetin adı İcra Vekilleri Heyeti. İcra Vekilleri Heyeti. Peki bu hükümetin kurulmasıyla hangi kurumun yetkinliği ortadan kalkıyor artık? Temsil heyetinin görevi sona erdi. Temsil heyetinin görevi bitti artık. Temsil heyeti yok. Yoğum diyor. Yok. O yok artık. Dolayısıyla da artık hükümet kuruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içinden çıkan bir hükümet bu. 3. Şimdi geçici kaydıyla bir hükümet reisi tanımak veya padişah vekili atamak doğru değildir diyor. Yani bizim kuracağımız hükümet geçici olmayacak diyor. Sürekli olacak diyor. Ayrıca bizim kuracağımız hükümet ne diyor?
Bir padişah vekili olmayacak. Padişahın vekili olursa orada ne olur? Padişahın vekili olursa orada milletvekilleri onun ağzına bakacaklar. O ne diyorsa onu yapacaklar. O zaman meclis alacağı kararlarda bağımsız hareket edemeyecek. Meclisin alacağı kararlarda bağımsız hareket etmesini sağlamak amacıyla bu meclis böyle bir karar almış. Aynı zamanda geçici değil, sürekli olduğunu söylüyor. Şimdi biraz sonra size bir soru soracağım. Cevabı da kendim vereceğim. Soruyu kendim sorarım, cevabı kendim veririm ben. Üçüncüsü, geçici kaydıyla bir hükümet reisi tanımak veya padişah vekili atamak doğru değildir. Veya padişah vekili atamak doğru değildir. Şimdi burada diyor ki kuracağımız hükümet geçici olmayacak diyor. Sürekli olacak diyor. Peki bir yerde geçici demişti. Hatırlıyorsunuz mu? İstanbul hükümeti görevini yerine getiremezse derhal geçici bir hükümet kurulacak demişti. Nerede dediydi onu? Erzurum Kongresi'nde dediydi. Burada ne diyor? Artık diyor geçici hükümet olmayacak diyor. Sürekli hükümet olacak diyor. Erzurum Kongresi'nden 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına kadar geçen dönemde milli mücadelenin gücü hakkında ne diyebiliriz o zaman? Milli mücadelenin içeride de gücü artmış demek ki. Dikkat arkadaşlar, bu yorumlar size mutlaka mutlaka soru olarak gelecek bir şekilde. Bunlara dikkat ediyoruz. 4. Meclis içinden seçilecek bir heyet hükümet işlerini yürütür. Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Yani meclisin başkanı hükümetin de başkanıysa işte bu sistemin adına biz meclis hükümeti sistemi diyoruz. Aha bakın şu gördüğünüz sistem. Meclis hükümeti sistemi. Hocam nasıl bir sistem bu ya diyeceksiniz. Hemen açalım bu sistemi şöyle bir. Hemen bir açalım bu meclis hükümet sistemini. Meclis hükümet sisteminde meclis başkanıyla hükümetin başkanı aynı kişi. Bugün meclis başkanı ayrı kişi, hükümetin başındaki kişi ayrı kişi. Bugünkü başkanlık sisteminde durum daha farklı. Dikkat ediyorsanız burada daha farklı. Yani hemen ben şu sistemi şöyle bir açıklıyorum arkadaşlar. Meclis başkanıyla başkanı ve hükümet başkanı aynı kişi.
Şuraya BŞK yazdık. Başkanı. Şuraya BŞK yazdık. Başkanı. Meclis başkanı, hükümet başkanı aynı kişi. Bu birinci özelliği. İkinci özelliğine bakalım. Bakın bu sistemde dikkat edin arkadaşlar. Bu sistemde Cumhurbaşkanı diye bir kavram yok. Çünkü ortada daha Cumhuriyet ilan edilmedi. Cumhurbaşkanı yok. Başbakan da yok. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başbakan diye adam soru soruyor. Ya kardeşim adamda başbakanlık yok. Meclis başkanı, hükümetin de başkanı. Adamı sinirlendiriyorlar ya. Cumhurbaşkanı yok. Tabii burada arkadaşlar dikkat edeceksiniz. Başbakan diye soru burada birinci mecliste başbakan yok. Onu söylüyorum. Cumhurbaşkanı ve başbakan yok. Üçüncüsü bu sistemde bakın bugün bakanlar meclisin içerisindeki milletvekillerinden mi seçiliyor yoksa dışarıdan mı geliyor? Dışarıdan geliyor değil mi? Bakın dışarıdan alınıyor. Ama bu dönemde meclis içinden seçilecek bir heyet hükümet işlerini yürütüyor. Peki bakanlar bu dönemde nasıl seçiliyor? Örnek veriyorum. Ben ve Yunus. İkimiz de Milli Eğitim Bakanlığı'na adaylığımızı koyuyoruz. Yunus'a 20 oy çıkıyor, bana 15 oy çıkıyor. Meclisin içerisinde. O zaman kim Milli Eğitim Bakanı oluyor? Yunus Milli Eğitim Bakanı oluyor. Bakanlıklar böyle tespit ediliyor. İkimize de 15 oy çıkıyorsa sabaha kadar gale. Evet. El kaldır, indir, indir, kaldır. Uyur gel. O zaman bu sistemde dikkat edin bakalım. Hükümet kurmak kolay mı, zor mu? Zor. Zor. Bir tane bakanı seçesiye kadar indir, kaldır, indir, kaldır. Hep böyle. Dolayısıyla bakanlar bu sistemde meclis içinden tek tek elle yoklanarak değil, elle oylanarak, yoklanarak, karpuz değil, yokluyor. Aa, senden iyi Milli Eğitim Bakanı. Tamam sen mali. Öyle değil. Tek tek elle oylanarak, yoklanarak yazacaktım neredeyse. Oylanarak belirlenir. Arkadaşlar bu sistemin başka bir özelliği. Bugün mecliste partiler var mı? Var. Bu sistemde parti var mı? Yok. Yani birinci mecliste parti yok arkadaşlar. Particilik yok. Dikkat edelim. Parti yok.
Gruplar var. Ama gruplar var. Ya meclisin daha iyi çalışabilmesi için böyle gruplar oluşmuş. Şimdi bu gruplara dikkat edin. Adamlar soru soruyor. Birinci mecliste diyor, aşağıdaki gruplardan hangisinin olduğu söylenemez diyor. Adam şak Felah-ı Vatan'ı getiriyor oraya. Felah-ı Vatan birinci mecliste değil. Felah-ı Vatan Osmanlı Mebusan Meclisi'nde. Ya da Teceddüt diyor. Teceddüt diyor bak. Teceddüt dediğini Mondros'tan sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin özellikle isim değiştirmiş hali. Böyle bir şey yok birinci mecliste. Peki gruplar neler hocam diyeceksiniz. Hemen söyleyelim şu grupları. Birinci meclisteki gruplar neler? Bir, Mustafa Kemal Paşa'nın da içinde bulunduğu Müdafaa-i Hukuk Grubu. Müdafaa-i Hukuk Grubu. Mustafa Kemal Paşa da bu grubun içerisinde. Bu birinci grup oluyor arkadaşlar. Bir bakıma. Bir de Mustafa Kemal Paşa'yı destekleyen özellikle gençler var. İstiklal Grubu. İstiklal Grubu. Osmanlı Devleti'nin ve saltanatın devam etmesinden yana tavır alan Islahat Grubu. Hatta buna Selamet Osmaniye Grubu falan filan da diyor bazı kaynaklar özellikle. Bazı kaynaklar derken öyle konu anlatımı kaynaklardan kastetmiyorum arkadaşlar. Yani akademik. Hatta kitabı da ismini de söyleyeyim size isterseniz. Ergün Aybars'ın Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi diye bir kitabında bahsediliyor bu gruptan. Yani ıslah sana özellikle Selamet Osmaniye grubu vesaire falan diye de söylüyorlar bu şekilde, ismini farklı şekilde de söylüyorlar. Bir başka grup Tesanüt. Tesanüt dediğimiz arkadaşlar eski İttihat ve Terakki Partililer. Eski İttihat ve Terakki Partisi'nin adamları. Başka bir grup Halk Zümresi ki bunlar genel itibariyle komünizmi benimsiyorlar. Gene bunun yanında Çerkez Ethem ve bazı yanındaki arkadaşlardan oluşan Yeşil Ordu. Bu da özellikle komünist anlayışa sahip bir grup Halk Zümresiyle beraber. Birinci meclisteki arkadaşlar genel itibariyle gruplar bunlar. Dikkat edelim. Bakın bu gruplar bize soruluyor mu? Soruluyor. Bunlara özen gösterelim. Şimdi gelelim. Meclis hükümet sistemini tanıttık arkadaşlar. Gelelim şimdi 5 diyorum ben. Alınan kararlardan 5.si. Yasama ve yürütme yetkisi Turkish Big National Parliament'a aittir. Yani yasama ve yürütme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Ne demek bu? Bu şu demek oluyor. Bu devletin yasası çıkacaksa, kanunu çıkacaksa ben çıkartırım kardeşim diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Kanunu yürürlüğe girecekse ben yürürlüğe sokarım. Dolayısıyla bu milletin her şeyi benim diyor. O zaman adam, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi adam derken yasama ve yürütme yetkisini kendi bünyesinde bulunduruyor mu? Bulunduruyor. Buna biz ne diyoruz? Güçler Birliği ya da Kuvvetler Birliği diyoruz. Aha yazıyorum ha buraya bak. Aha yazdım buraya. Kuvvetler Birliği ya da Güçler Birliği. Arkadaşlar istediğinizi söyleyebilirsiniz. Peki tam demokratik bir şey mi bu? Hayır. Bütün güçlerin tek bir kurumda toplanması. Ama dönem önemli bir dönem. Dönem olağanüstü bir dönem. Bir savaş döneminden geçiyoruz. Hızlı kararlar almamız lazım. Ne yapacaksınız? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yunan geldi, topraklarımızı işgal ediyor. Mecliste yasa çıkaralım ve yasayı yürürlüğe koymak için hükümete gönderelim. Yasaya uymayanları da işte yargı, bağımsız mahkemeler cezalandırsın. Yunanistan bu sırada işgalini durduracak mı? Ne diyeceksin sen? Kardeş ya bir dakika bir bekle bir. Sen biz bir yasa çıkaran falan, Yunanistan diyecek ha tamam siz bekleyin ben tamam siz halledin işiniz falan. Öyle mi diyecek yani? Onun için savaş zamanında böyle olağanüstü yetkiler alabilir bazı kurumlar. Hızlı ve kolay kararlar almak için. Kuvvetler Birliği ilkesi dediğimiz ilke bu oluyor işte. Peki meclis başka bu ilkeyi neden dolayı kabul ediyor? Bakın bir de şöyle de bir şey var. Yasama, yürütme, yargı yetkisinin üçünü birden alırsa meclis, bunun adı Güçler Birliği ilkesi olur. Doğru. Ama ikisini alırsa da Güçler Birliği olur. Hiç fark etmez. İki gücü kendinde topluyorsa bunun adı gene Güçler Birliği ilkesidir. Yasama ve yürütme yetkisini tamamen bende diyorsa o zaman bu milletin her şeyi benim diyor. Bu millete ait bütün yetkiler bende diyor. Milletin tek temsilcisi olduğunu söylüyor bir bakıma. Milletin tek temsilcisiyim diyor. İşte buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim 6. 6. yetki biraz gazoza ilaç atma. Ama dikkat edelim buraya. Bakalım şimdi ne diyor? Padişah ve halife. Padişah ve halife baskıdan kurtulduktan sonra meclisin düzenleyeceği yasaya göre yerini alır diyor. Aha! Meclisin düzenleyeceği yasaya göre yerini alır.
Ne demek bu? Şu demek oluyor. Mecliste saltanat milletvekilleri büyük ne demek yerini alır falan. Başımızın üstünde yeri var. Başımızın üstünde diyor. Peki gerçekte ne amaç? Padişah ve halife baskıdan kurtulduktan sonra işte saltanatı kaldıracaklar. Yani aslında şuraya göre, bu maddeye göre padişahın geleceğine kim karar verecek? Meclis karar verecek. O zaman burada hemen dikkat edelim. Meclis mi büyük yoksa padişah mı büyük? Tabii ki buraya göre meclis büyüktür, padişahtan oluyor. Burada da basit eşitsizlikler konusunu bitirmiş olduk arkadaşlar. Kenan hocamıza söyleyin. Gene Hasan Hoca tekrarımızı yaptı. Bir daha oralara fazla girmesin. Evet. Birinci meclisin aldığı ilk kararlar arkadaşlar. 24 Nisan kararları diye bahsettiğimiz kararlar bunlar. Şimdi gelelim. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi hocam açıldı. İlk siyasi ilişkiyi kimle kurdu? İlk irtibatı kimle kurdu? Sovyet Rusya ile kurdu. İlk irtibat kurduğu ülke Sovyet Rusya. Onu da arkadaşlar isterseniz şöyle bir yazı vereyim. Ayuyla irtibat kurduk. Niye? Çünkü düşmanımın düşmanı Ayu. İngiliz'in, Fransız'ın o da düşmanı, ben de düşmanım. Düşmanım düşman o zaman benim neyimdir? Dostumdur. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şuraya yazıyorum. TBMM'nin ilişki kurdu, irtibat kurdu. İlk ülke Sovyet Rusya. Bunu da arkadaşlar size söylemek istedim. Şimdi gerek milli mücadele döneminde gerekse Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra herkes milli mücadeleye aslansın abi, kaplansın abi, süpersin abi, güç sende abi, ak abi mi diyor? Hayır. Bazıları yere gittiler, siz kim oluyorsunuz diyor ya. Siz kimsiniz oğlum diyor. O zaman bunlar ne yapacaklar belli. Bu adamlar isyan edecekler. İşte bundan dolayı da bakın gerek milli mücadelenin bulunduğu dönemde gerekse milli mücadele içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı da isyanlar çıkıyor. Şimdi onu da söyleyelim. Bakalım şuraya arkadaşlar eğer yazdıysanız ben de şöyle bir siliyorum. Şöyle bir görüntü almanızı istiyorum sizden. Şöyle bir görüntü alabilirsiniz istiyorsanız. Ardından da ben tabii şöyle çekiliyorum. Ardından şöyle siliyorum. Şimdi tahtanın tamamını kullanacağım. Ondan dolayı tahtanın tamamını arkadaşlar siliyorum. Şöyle bir gireyim.
Yani şurası kalsın. Yazan arkadaşlar olabilir vesaire olabilir. Şimdi gelelim arkadaşlar biz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanlar. Yalnız burada özellikle size çok fazla bahsedilmeyen de bir şeyden bahsedeceğim. Hocam bize Ahmet Anzavur isyan diyorlar. Hocam bize Düzce isyan diyorlar. Bozkır'da Zeynel Abidin isyan diyorlar. Arkadaşlar hemen size şöyle bir şey vereyim. Bu söylediğim isyanların üçü de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmadan önce çıktı. Ben burada şöyle bir başlık atacağım. Demek ki bizim hani TMM'ye karşı çıkan isyanlar diye bazen başlık atıyoruz ya. İşte orada bahsettiğimiz isyanlar aslında TMM'nin açılmasından önce çıkmış bazıları. Ben onları da size böyle en azından bahsedeceğim. Ben burada şöyle bir başlık atmayı daha uygun görüyorum. Milli mücadeleye karşı çıkan isyanlar. Hemen şöyle yazıyorum. Milli mücadeleye. Bunu genelliyorlar. Yani ÖSYM bu kadar hocam ayrıntıyı da ya da bu kadar farklı şeyi de bilmenizi istemiyor. Ama genelde soruyu sorarken mesela Şeyh Recep isyanında onu sordular. Milli mücadeleye karşı çıkan ayaklanmalar arasında gösterilebilir dediler. Dolayısıyla da ona dikkat edelim arkadaşlar. Ben ondan dolayı da şöyle bir başlık atmayı daha uygun görüyorum. Milli mücadeleye karşı çıkan isyanlar. Şimdi adamlar niye isyan ediyorlar? Yani isyanın nedenleri neler? Şimdi bir, hemen şöyle nedenleri diyelim. Nedenlere şöyle bir girişelim. Birincisi, TMM'nin güç ve otoritesini yok etmek. TMM'nin güç ve otoritesini yok etmek. Yazıyorum arkadaşlar. TMM'nin güç ve otoritesini yok etmek. İkincisi, İstanbul hükümetini ve itilaf devletlerini halkı TMM'ye karşı, milli mücadeleye karşı kışkırtması. İstanbul hükümeti ve itilafların. İstanbul hükümetinde biliyorsunuz Damat Ferit var. İstanbul hükümeti ve itilafların dini duyguları kullanarak halkı milli mücadeleye karşı kışkırtması.
Şimdi burada dini duyguları kullanır derken İstanbul'daki Şeyhülislam'a, Dürrizade Abdullah Efendi'ye İngilizlerin de baskısıyla bir fetva yayınlatılmış. Milli mücadele aleyhine bir fetva. Dolayısıyla bu fetva metinleri de İngiliz uçakları tarafından Anadolu semalarına bırakılmış. Halk da diyor ki aha diyor. Şeyhülislam bile böyle söylüyorsa demek ki bu milli mücadelede bir değişiklik var. Demek ki şey yaptık biz diyorlar. Böyle bir kışkırtmanın içerisine de girmeye çalışıyor İhtilaf devletleri. Dikkat edelim arkadaşlar. Şeyhülislam'a zorla fetva yayınlattırıyorlar. 3. İstanbul hükümeti ve itilaflar boğazlarda tampon bir bölge oluşturmak istiyorlar. Tampon ne? Şimdi arkadaşlar arabanın tamponu var değil mi? Araba herhangi bir yere vurduğu zaman ne yapıyor? Tamponu zarar görüyor. İçerideki özellikle motor aksamı şu yok bir şey oluyor mu? Ha, bir yere vurduğu zaman arabanın bir bakıma çok zarar görmesini engelleyen şey ne? Tampon. Yani önde tutuyor bir bakıma şiddeti, o vuruş gücünü. Dolayısıyla da burada da İstanbul hükümeti, İHH dediğimiz İstanbul hükümeti oluyor. İstanbul hükümeti ve itilafların boğazlarda tampon bölge oluşturmak istemesi. Bir başka neden. 4. Azınlıklar. Tepemize çıkmışlar, tepemize. Pontuslar, yani Rumlar. İsyan ediyor adamlar. Biz devlet kuracağız diyorlar. Ermeniler doğuda ve güneyde isyan ediyorlar. Devlet kuracağız diye. Demek ki azınlıkların bağımsız devlet kurmak istemeleri. Azınlıkların, ha şöyle yazdım. Azınlıkların bağımsız devlet kurmak istemeleri. Anadolu'da tabii. Ve 5. Arkadaşlar, Kuvayi Milliye, milli mücadelede çıkan isyanların büyük bölümünü bastıran bir gruptur. Silahlı direniş çetesidir. Ancak düzenli ordu kurulduğu zaman bu sefer de diyor ki biz emir altına girmeyiz. Biz üniforma giymeyiz kardeşim. Biz free takılmayı seviyoruz diyor. Biz bağımsız hareket etmeyi seviyoruz diyor. Biz böyle iyiyiz diyorlar. TBMM'nin düzenli orduyu kurma emrini dinlemiyorlar. Ondan dolayıdır ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı özellikle düzenli orduya katılmak istemedikleri için isyan ediyorlar. 5'e de onu söylüyorum. Bazı Kuvayi Milliye şeflerinin Düzenli orduya katılmak istememeleri. Katılmak istememeleri. Arkadaşlar şu söylediğim, yazdığım nedenler ana nedenlerdir. Bir de ara nedenler var. Şimdi o ara nedenleri de söyleyeyim size. Kuvayi Milliye ihtiyaçlarını halktan karşılıyor. Halktan suçlu gördüğünü cezalandırıyor. Dolayısıyla bu da halkta bir hoşnutsuzluk meydana getiriyor. Ne diyorlar? Bu Kuvayi Milliye milli mücadelecilerin silahlı direniş çetesi diyorlar. Bunlar diyorlar bize zulmediyor. Düşman da gelse aynı şeyi yapacak diyorlar. Ondan dolayı da isyanlarda bunun etkisi var. Bazı yerel aşiret reisleri, bazı yerel yöneticiler kendilerinin otoritesi sarsılmasın diye bizzat özellikle TMM otoritesini istemedikleri için gene bu isyanlarda etkili oluyorlar. Böyle ara nedenler de var arkadaşlar, dikkat edelim. Ya da bulundukları bölgede otoriteyi kaybetmek istemeyen bazı özellikle aşiretler, bazı sosyal gruplar, bunlar da isyanların çıkışında etkili oluyor. Dolayısıyla da direkt isyanları bu nedenlerle, hocam sadece 5 tane nedenim var. Hayır, bahsettiğim nedenleri de var. Ama bunlar olayın ana nedenleridir. Bunlara da dikkat ediyoruz. TMM'ye karşı çıkan isyanları 4 grupta topluyorum ben. Bakalım o 4 grup neler? Şimdi arkadaşlar 4 grupa geçmiyorum. Zira 4 grupla alakalı hem isyanların isimlerini hem de isyanların nerelerde çıktığını ben bizzat buralarda belirteceğim. Şimdi sadece özellikle ilk önce şöyle şuraya bir harita çizeceğim. Size o şekilde göstereceğim. Haritamdan isyanların çıkış yerlerini de göreceksiniz. Az çok isyanın da neden dolayı çıktığı da ortaya çıkmış olacak bir bakıma. Evet. Şöyle arkadaşlar haritamı şu şekilde çiziyorum. Şu şekilde çiziyorum. Şuraya kavramları oturtturayım da. Türkiye Büyük Millet Meclisi yazıyorum. Arkadaşlar peki Boğazlar Bölgesi diye bahsedilen bölge neresi? Ha şurası bak, Boğazlar Bölgesi. Şu bölge Boğazlar Bölgesi oluyor arkadaşlar. Oraya da yazıyorum Boğazlar Bölgesi diye.
Biraz sonra da isyanların özellikle nerelerde çıktığı, isimleri vesairesi, bunlara da size değineceğim. Şimdi ben TBMM'ye karşı çıkan isyanlar diye başlığımı atıyorum. Bir diyorum, bakalım TBMM'ye karşı çıkan isyanlarda özellikle hangi kategoriler var? Hepsi ve daha fazlası az sonra.